Video başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Patron dediğine göre burası. Buradan kırmızı bir iğneyi çalacağım. Kanka biz burada gözlüyüz ama zırhımız yok. Evet. O yüzden hemen geliyoruz. Doğru diyoruz. Patron aptal galiba. Evet, zırh vermiyor. Doğru. Of, bakayım bir yok. Niye zırh vermedi bu bize ya? Silah da vermedi. Aşağıdakileri verdi en azından. Allah aşkına. Robotlar kurşun geçirmiyordu değil mi? Kanka o, o, o ne? Bu robot yukarıda biri var. Evet. Zırh geçirmediğine göre tek çare var. Şimdi şöyle ters takla atalım. Bomba. Aa, bu ne lan? Kanka o ne? Lan bomba kaç. Lan, lan kaç. Aa. Lan şimdi sorarım ben sana bunun hesabını. Sor da görelim. Ha, şimdi görürdüm. Hop. Biraz kurşun geçti ama olsun. Gel lan o zaman. Hop. Matrix. Gel bakalım buraya. Hop, Allah şunu. Oh. Oh. Şimdi bunu alacağım. Kırmızı yine gel buraya.
Aha, aldım. Şimdi bunu komutanıma götürmem gerek. Alın komutanım, getirdim size kırmızı iğne. Güzel. Şimdi onu alayım ben. Tabii ki. Ben gidiyorum komutanım. Tamam git. Bilim adamı Melon buradaydı. Şimdi bu iğneyi ona verelim. Merhaba bilim adamı Melon. E, buyur komutanım. Ne, ne için geldiniz? Sana böyle bir iğne vereceğim. Hmm. Bunu incele ve ona göre büyük melonlar yap. Ya da robotlar. Tamam. Hemen. Al bakayım. Tamam. Tamam komutanım. Hadi ben gidiyorum. Savaşlarda çok kötüyüz bak. Bilim adamı robot. Komutanım, savaşlarda kötüyüz ama artık iyi olacağız. Neden? Çünkü arkamdakine hiç bakmadınız galiba. Bakayım. Oy, şimdi gerçekten savaşlarda çok iyi olacağız. Şimdi işin nasıl bitti? Aa. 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 Ha, şimdi gördün. Yat. Aha. Ah. Lan şimdi görürsün. Yat lan yat. Aha. Şimdi bir daha. Lan bir daha. Allah silah. Lan. Aha. Yeniyor yenmiyorsa. Yenerim ki ne, ne var? Ah kolum. Kolumu nasıl kırdım? Benim zihinle korkabilirim istersen sana.
Aha, biz çok iyiyiz değil mi? Evet, doğru diyorsun. Aynen, çok iyisiniz. Ah. Hı? Sen de kimsin? Gel. Ah. Asıl sen gel lan. Ah. Ah. Çık lan üstümden. Oh. Gel lan buraya. Yürü git. Bırak beni. Ah, bırakmayacağım seni. Gel buraya. Ah, bırak beni. Al. Oh. Ah. Ah. Dur bakalım. Kim seni böyle rüzgarlara attı buraya? Şunu dev melonla savaşıyorum. Yardım etsene. Edeceğim zaten. Ha. Bunlardan iki tane geliyor. Gelin lan hıyarlar. Hıyar sensin lan. Kes lan. Al. Yürü git lan. Al lan hıyarlar. Sensin lan o yer. Biz küçük olsak bile senden güçlüyüz lan. Aynen güçlüsünüz. Kes lan. Aynen. Veletler. Sensin o velet. Küçüğüz diye bize velet deme hakkın var. Var lan. Var. Gel lan, sen beni çok sinirlendirdin. Kes lan sen de. Küçük boyunla artistlik yapıyorsun. Gel lan buraya. Aa, aa. Oh. Hop. Hop.
Git lan. Sen git lan. Hop. Oh. Oh. Ne oldu lan, velet diyordun? Sus lan. Velet. Hala veletsin zaten. Kes lan. Sen kes oğlum. Ki teke tek gelin lan yiyorsa. Ya kes. Şimdi kafanı kırdım. Aynen kırdım. Oh. Ne yapacağız biz böyle? Çok güçlü bu. Evet. Ne yapacağız ya? Siz güçlüsünüz ama ben onun kadar güçlüyüm. Siz arkamdan gelin. Aha, bir arkadaş daha geldi, gidelim. Al. Ah. Wow. Ah. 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 Oh. Aha. Wow. Allah. Oh. Aha, öldü işte. Bu kadar basit. Yaşamıyor hiyar. Velet diyordu size. Ah. Bunu niye öldürdünüz lan? Ha? Bunu niye öldürdünüz ha? Söyleyin. Siz gelin lan yiyorsa V S'ye. Gelin şunu bir dövelim de aklı başına gelsin. Evet. Aa, aa, aa. Lan sen nasıl benim arkadaşımı öldürsün? Gel lan buraya. Aa.
Oh. Ah. Ah. Kafam ben. Ah. Gel lan buraya. Aa, gel şimdi kafanı kırdım. Kafamı ah kırarsın. Ah. Ah. Lan parçalar uçuyor. Ah. Ah, gel buraya. Ah. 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 Sizi kolayca yendim. Hı. Siz de kimsiniz lan? Sana hayırdır lan? Evet lan. Susun lan ikiniz de. Oh. Al lan bunu. Evet al. Susun lan ikiniz de. Eşek. Eşek sensin lan. Kes lan. Asıl sen kes lan. Veletler. Yine öleceksiniz bak. Kim ölecek dedi lan? Sensin lan o velet. Aynen velet benim. Siz veletsiniz. Robot veletleri. Ben sizle oyuncak robot gibi oynarım. Aynen lan. Kes lan. Al lan bunu. Al lan sen. Sen al lan. Evet. Al lan bunu. Al. Evet lan. Kes lan. Al lan bunu. Sen al lan asıl. Oh. Alın lan şunu.
Vah. Al lan bunu. Sen al lan. Evet al lan. Kes lan. Alın lan şunu. Kes lan. Önce laf atmayı öğren lan. Hayırdır lan sana? Hayır hayır. Gel de bir tabak bize ayır. Sus lan. Sen sus lan. Oh. Al lan. Oh. Oh. Lan oh. Al lan sen de şunu. Oh. Kolum. Kolum gitti lan. Arkadaşın gitti ama. Ama ben de şimdi seni yiyeceğim. Aynen yersin. Al. Al lan bunu. Tek kolumla da seni yenerim lan eşek. Velet. Kes lan. Sensin o velet. Asıl sen kes lan. Ah. Ah. Hayır. Ah. Gel lan buraya. Sen gel. Ah. Yendim. Tamire gitmem lazım. Kolum koptu. Hemen tamire gitmeliyim. Hazır mısın kanka? Hazırım. O zaman Allah. Alın lan. Oh. Allah. Oh. Çabuk attım roketi kanka, öleceğiz. Oh. Oh. Dayanamayacağım ben de.
Saldırın lan. Ah. Hazır mısın? Hazırım. O zaman. Oh. Oh. Ah. Saldırın. Geliyor. Ah, tek ben kaldım. Arkadakiler de vurdular. Roketi fırlatıyorum. Lan roket değil mi? Kaç. Ah. Kazandık galiba kanka. Hadi komutanla radyo açayım. Komutanım. Bütün robotları temizledik burada. Aferin asker. Siz böyle devam edin. Tamam komutanım. Tamam, şimdi ne olacak acaba? Evet ya. Arkadaşlarım geri dönmese de ben döndüm. Oh. Oh. Ah. Öyle sanma. Sen kimsin lan? Al. Al. Oh. Ah. Ah. Kafam. Gel, hala yaşıyorum. Ah. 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 Gel buraya. Gelme. Al.
Ah. Hayır. Ah. Oh. Allah. Aha, böyle ölürsün işte. Hani işler yoluna gidecekti ha? Komutanım, onun melonlar daha zeki bizden. Bunlar da önceden tahmin etmişlerdir. Adamların dev melonu iki tane dev robotumuzu öldürdü. Dev robotlar sadece dev melonun kolunu çıkarabildi. Arkanızda bakın. Ne var arkamda? Bir bakın. Bu ne lan böyle, dinozor niye getirdin? Yeniliyoruz zaten. Komutan, bu robot dinozor. Gerçekçi gibi görünüyor. Şimdi onların işi bitecek. Hmm, belki olabilir. Kanka, öndeki ne? Lan dinozor bize saldırıyor. Kanka, bu robot dinozor. Muhtemelen robotların şeyi olmalı bu. Robotların askerleri. Saldır kanka. Fırlat roketi. Aa. Sağlam değil galiba kanka, yanıyor. Kanka hayır, bize geliyor, ateş et. Aa, hayır. Aa. Yanıyor. Kanka ateş et. Bu dinozoru çok robotların robot dinozor yanıyor. Fırlat roketi. Aa, hayır. Aa. Bu robot inanılmaz güçlü. Ama yapan sağlam. Aa, aa.